Ama ne? Sen ne yapıyorsun çocuğa yemek yediriyorsun? Git yatır şunu.
Ali, gel bakalım benimle. Hadi. Geç bakalım. Burada usluca uyu, tamam mı? Sana oyuncak alacağım, söz. Hadi. Er ya da geç uyanacaklar bu meseleye. Hiçbir şey olmamış gibi çocuğu götüremeyiz de yetimhaneye. Bütün çocuklar tanıyor onu.
Ne yetimhanesi geri zekalı. Yüzümüzü gördü bu velet.
Bir o zaman...
O zaman çocuğu ortadan kaldıracaksın. Mikula.
Ama o çocuk da...
Yazarsa senin sonun olacak bir çocuk. Bu işi yarına kadar hallet. Mikula. Yoksa ben ikinizi de ortadan kaldıracağım.
Entaksi.
Yani katil bir Rum, öyle mi?
Evet kumandan. Thanasis adında bir serseri. Bir kiralık katil. Kumandan, eğer halka bu hakikati anlatırsak, katilin bir Türk değil de bir Rum olduğunu aşikar edersek, Simene'deki karışıklığı sona erdirebiliriz.
Tebrikler general. Gerçeğe ulaşma konusunda oldukça büyük yol kat etmişsiniz. Madem öyle, madem buralara kadar geldiniz, o halde sırrımı öğrenmeye hak kazandınız.
Aramızda hala sır mı var kumandan?
Kaybettiğiniz güveni yeniden kazandınız. Masum olduğunuzu kanıtladınız. Ama ben hala aynı Filipos'um. O değişmedi. Hala sırlarım ve hala B planlarım var. Evet general. Bu cinayeti ben tertip ettim. Boyacıyı Thanasis'e ben öldürttüm.
Kumandan.
Şaşırmış görünüyorsunuz general. Bunda şaşırılacak bir şey yok. Amaç kazanmak ise eğer, bu da bir yöntem.
Ama askeri bir yöntem değil kumandan.
Eh, yarı askeri diyelim.
Kumanda şaşırdığım husus şu. Bu cinayet neticesinde Simirni birbirine girdi. Neredeyse bir iç savaş çıkmak üzere. Bunu neden istediğinizi anlayamadım.
Çünkü general, Simirni'de bir plebisit düzenlenecek. Simirni'nin bizde mi yoksa Türklerde mi kalacağına karar vermek için bir halk oylaması yapılacak.
Plebisit ha? Sevr Anlaşması'nın bir maddesinde bahsi geçiyordu.
Filipos da buna güveniyor.
Miralay'ım, bu cinayet onun işine yarayacak.
Bir Rum sözde bir Türk tarafından öldürülünce bütün Rumlar galeyana gelip sokağa çıkacaklar. Türklere baskı uygulayacaklar, şiddet gösterecekler. Türkler de bu şiddete ve bu baskıya dayanamayıp İzmir'i terk edecekler. Böyle olunca olası bir halk oylaması sonucunda çıkacak sonuç belli. İzmir'in Yunan'a bağlanması. Onlar da bu sonucu alıp Londra konferansında koz olarak kullanacaklar. İzmir bize bağlansın diyecekler. Plan bu.
Şeytanın aklına gelmez.
Filipos'un gelmiş işte. Hatta gizliden oy sandıklarını bile hazırlatıyor. Bana açık açık söyledi. Şehrin nüfusu istediğim hale geldiğinde Sevr Anlaşması'nın ilgili maddesi uyarınca plebisit yapılması için baskı kuracağım dedi. Bizim buna mani olmamız lazım Yakup. Türklerin İzmir'de kalmasını sağlamamız icap ediyor. Ama evvela bunu Ankara'ya bildirmeliyiz.
Derhal telgraf çekerim Miralay'ım.
Dik otur dedem. Rahat soluklanırsın. Hadi. Hadi kalk.
Şöyle indir. Gülsüm Ana.
Evladım, burayı revir yaptığını duyunca evden hemen ilaçları, gazlı bezleri aldım geldim.
Allah razı olsun.
Ben burada kalıp sana yardım edeyim.
Allah razı olsun. Kızlar, alın şunu. Şunu sen al. Al sargı bezlerini. Tamam.
Şurada.
Krem var mı? Hah. Tamam şöyle geçelim gel. Bu krem acını biraz hafifletir.
Allah razı olsun senden.
Ah be kızım. Bu yaraların acısı hafifler de bizim yüreğimizin acıları ne olacak? Ne hale düştük baksana. Buraya gelirken Bir baktım karşımda sütçü Dimitri. Elinde meşale evleri yakıyordu. Döndü, beni görünce kaldı öylece. Üç çocuğunu da ben doğurttum. Evine git Gülsüm teyze dedi. Gitmezsem ne olacak? Canımı mı alacaksın dedim. Eğdi başını, utandı, vazgeçti sandım. Sonra arkadan kalabalık bağırdı. Dimitri, burası Türk evi, getir meşaleyi. Gitti. Bir ocağa daha ateş düşürdü.
Cephede cenk ettik, yetmedi. Şimdi bizi birbirimize düşürüyorlar. Ama ölmeden cehenneme de gitsek. Yılmayacağız, İzmir'e sahip çıkacağız Gülsüm Hanım.
Şu güzel İzmir'imizin haline bak. Sokaklarda dumanlar tütüyor. Daha dün birbirine kardeşim diyenler bugün birbirine vuruyor.
Düşmanın kordona ayak bastığı güne lanet olsun. Bugün bugündür kan eksik olmadı sokaklardan.
Kan fena da nefret en beteriymiş be Cezmi. İnsanın içine işliyor. Düşmanı kovamadıkça büyüdükçe büyüyor.
Kovamadıkça ne demek bre? Ordunun zaferinden habersiz gibi konuşur.
Haberin var elbet. Ama zaferden sonra olanları gördün.
E olacak tabii. Düşman bu. Tıpış tıpış gidecek değil ya. Mağlup oldukça rezilleşecek. Saçacak mikrobunu iyiden iyiye. İzmir'e nasıl geldilerse öyle de gitmeleri yakındır Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ah Helena. Şimdi kim bilir nerededir, ne yapıyordur?
Eh lan neredeymiş, ne yaparmış tövbe tövbe. Elinin köründedir. Sokağın birinde taş atardır bize, ne yapacak?
Helen öyle şey yapmaz.
O yapmasa kardeşi yapardır. O yapmasa komşusu yapardır. Elbet biri yapardır.
Allah Allah, onlar öyle insanlar değil Cezmi.
Yorgo da öyle değil derdi. Duymadın mı dediklerini? Görmedin mi yaptıklarını?
Ya sen Yorgo ile Helen'i bir mi tutuyorsun Allah aşkına?
Aa tabii. Elan başka. O gökten zembille indi. Melaike kanatları var. Benim için hepsi bir arkadaşım. Hepsi bir.
Bak insanı dinden imandan çıkartma Cezmi.
Çıkmışım zaten çıkacağın kadar. Daha ne kadar çıkacaksın?
Lafına dikkat et.
Asıl sen dikkat et.
Hey! Yeter! İkiniz de ağzınızdan çıkan laflara dikkat edin. Eşeğine gücü yetmeyen birini de vermiş. İzmir'den defolup gitmeye Yunan'ın hıncını birbirinize çıkarmayın. Madem pek öfkelisiniz, gidin düşmana kusun öfkenizi. Kardeşinize değil.
Kusura bakma Lütfü kardeşlik. Ben öyle bir köpürdüm söyledim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.